Hocam peki ne içecek yanında? Ya ben olsam şimdi kola içerim. Beni biliyorsunuz zaten, ben obez.
Evet. Gazlı içecek önermiyoruz. Tabii yine obezite cerrahisi sonrası konuşuyoruz diye düşünüyorum. E, gazlı içecekleri hayatımızdan çıkarıyoruz ameliyat sonrası. E, çünkü çok gereksiz kalorili, çok şekerli, o gaz, e, asitli şey midemizi çok yoruyor. Bunları önermiyoruz kesinlikle. Ve belli bir süre e, sleeve'den sonra katı sıvı ayrımı yapıyoruz biz. Yani katı bir şey yediniz, yarım saat sıvı bir şey tüketmememiz gerekiyor. Ya da sıvı bir şey yedik, yarım saat katı bir şey yemememiz gerekiyor. Ama bunu artık eskisi kadar katı uygulamıyoruz açıkçası. Ee, ilk altı ay belki buna dikkat ediyoruz ama altı aydan sonra normal bir beslenmeye devam edebiliyor. Yani mesela bunun yanında ne yiyebilir, ne içebilir bir e, obezite hastası ya da obezite cerrahisi geçirmiş bir hasta? Gayet güzel ayran içebilir. Ama e, ayranı tabii ki koca bir bardak ayran içemeyecek. Birkaç yudum alacağı dört beş lokma hamburgerin yanına birkaç yudum ayran çok rahat e, içebilir.
Hocam afiyet olsun o zaman.
Teşekkür ediyorum. Çok lezzetliymiş.
Bir dahaki videolarda karşı koyamayacağımız lezzetleri yorumlamaya devam edeceğiz.
Tamam, teşekkür ediyorum. Ben bundan çok mutluyum bu arada.